Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, hepinize merhaba. Ben Mustafa Can. Alkamine pH damlamızın içinde bulunan en önemli minerallerden bir diğeri kalsiyum minerali. Peki kalsiyum ne için gerekliydi? Hadi gelin birlikte bakalım. Kas kasılmalarını destekliyor, kemiklerin doğal yapısını oluşturuyor ve kemik yoğunluğunun korunmasını, kemiklerin güçlü ve sağlam olmasını sağlıyordu. Özellikle çocuklarda büyüme sırasında kemik gelişimine katkıda bulunuyor ve büyüme evresi tamamlanıp yetişkin olunduğunda ise kemiklerin korunması görevini üstleniyordu. Kuvvetli dişler için ise kalsiyum mineralimiz çok önemli. Eksikliğinde ne gibi belirtiler meydana geliyordu? Umarım sizlerde de bu ve benzeri rahatsızlıklar yoktur. Kemiklerin zayıflaması, tırnaklarda deformasyon ve kırılmalar, deride kuruluk, kas ağrıları ve kramplar, kısmi ya da yaygın epileptik nöbetler, ağız çevresinde ve parmaklarda uyuşukluk ve karıncalanma hissi, çocuklarda dişlerin gelişim bozuklukları, diş çürümeleri. Ama bizim bunlar için çok da tedirgin olmamıza gerek yok. Çünkü günlük 10 bardak canlı ve alkali suyumuzu içmeyi ihmal etmiyor ve günlük mineral ihtiyacımızı böylece karşılamış oluyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.